Evet, tekrar merhabalar değerli kardeşlerim. Bir kardeşimizin sosyal medya hesabından sorduğu bir soruya cevap vermek için tekrar bir aradayız. Hepinize tekrar hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kardeşimiz rötardar hakkında bilgi istemiş. Rötardarı nasıl kullandığımızı, rötardarın ne işe yaradığını sormuş. Arkadaşlar, rötardar hakkında YouTube'da zaten belli başlı videolar var. Orada arkadaşlarımız çok güzel açıklamalarda bulunmuşlar. Ben de onlara ilaveten birkaç bir şey söylemek isterim. Biraz daha belki ayrıntılı olabilir. Şimdi arkadaşlar, rötardar bizim, önce şunu söyleyeyim. Aslında 3 çeşit denilen ama 4 çeşit olan rötardar var arkadaşlar. Nedir bu? Elektrikli rötarda, yağlı rötarda ve su rötardası arkadaşlar. Bunların en pahalısı sulu olan arkadaşlar. Yani sulu rötarda, yani Almanların Wasser rötarda dediği sulu rötarda en pahalısı, en fonksiyonu en çok güzel olanı, kullanımı en güzel olanı ama en pahalısı. Biraz pahalı olduğu için herkes tercih etmiyor. İkincisi arkadaşlar yağlı rötarda. İçinde yağ bulunan, muhtemelen hidrolik öldür o, hidrolik yağdır yani. Yağ bulunan rötarda, o da Alman araçlarında genellikle ondan var zaten. Bir diğeri de arkadaşlar elektrikli rötarda. O çok artık eskidi, yok artık. Eskiden vardı ve çok yer kapladığı için, ağır da olduğu için hiç kimsenin tercih etmediği bir rötarda sistemi. Aslında bir de bunun yanında sıra Motorbremse dediğimiz motor freni var arkadaşlar. Yani işte egzozu açıp kapatmakla alakalı bir sistem var. Motor freni yapıyorsunuz. Artık rotardalara bunları da bağlılar. İlk rotardaya bastığınız zaman ilk kademe motor freni devreye giriyor. İkinci, üçüncü, dördüncü devrelerde normal rotarda çalışmış oluyor. Arkadaşlar rotarda tırın olmazsa olmazı. Yani bizim en çok efendime söyleyeyim kullandığımız, kullanmayı sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Çünkü gerçekten bizim ne derler ona ciddi manada fren yapmadan bizi kurtaran bir sistem. Yani fren sistemi tabii ki ama yani frene basmadan yaptığımız bir fren sistemi.
Şimdi bu iki taraflı güzel. Birinci tarafı mali yönü. Tabii ki frenler, fren aynaları yani fren şaibeleri eskimiyor. Frenler eskimiyor. İşte vesaire vesaire. Yani bununla ilgili frenden tasarruf sağlamış oluyorsunuz. Rötardarı onlarca kere, yüzlerce kere, binlerce kere kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Eğer yağlıysa yağ ilave edersiniz. Suluysa, su kaybı varsa su ilave edersiniz. Bitti gitti. Zaten motor freninde her şart altında kullandığımız bir şey. Arkadaşlar bunu biz frenle kademeli olarak kullanıyoruz. Eğer ciddi manada bir yavaşlama ihtiyacımız varsa, ama yavaşlamak istediğimizde, biraz hızımızı düşürmek istediğimizde rötardarı çektiğimiz zaman araba zaten 2 saniye, 3 saniye sonra hemen cevap vermeye başlıyor ve araç yavaşlamaya başlıyor. Bunu biraz daha hızlandırmak için arkadaşlar 1-2 yapabiliyorlar. Biraz daha hızlı olmuş oluyor. 1-2-3 yapınca daha hızlı olmuş oluyor. Ama bu bazen de yanlış kullanılabiliyor. Mesela rötardar hızlı şekilde çekilmez arkadaşlar. Yani birdenbire en alt kademeye kadar rötardarı çekmek doğru bir davranış değil. Neden değil? Araç çeker kendisini. Yani birdenbire dorse bir tarafa savrulur. Yani bir kayma yapar. Onun için kademeli şekilde rötardarı kullanmak en mantıklısı. Yağmurlu havalarda, karlı havalarda rötardarı tavsiye etmiyoruz. Çünkü gerçekten kayma yaratıyor, kayma etkisi yaratıyor. Yani bu kayma etkisinin önüne geçebilmek için karlı havalarda, yağmurlu havalarda, buzlu havalarda rötardardan kaçınmak gerekiyor ya da çok dikkatli şekilde kullanmak gerekiyor. Ama motor freni öyle değil. Motor freni biraz daha, bakın şimdi mesela ben bir inşaata giriyorum hemen şimdi. Bir çektim arkadaşlar. 2 çektim, 3 çektim. Şimdi sesi duyuyorsunuz. Artık güzel bırakıyorum. Yani ciddi manada arabayı hemen yavaşlatan bir şey. Aynı anda fren yapsam etkisi daha da artar. Yani genelde bizim kullandığımız 1-2, en fazla 3. Yani 4 çok az. Yani 4, bazı arabalarda 5 var. Çok azdır. Herkes genelde 1 ve 2'yi kullanırlar. Hadi bilemedin 3 kullanan olur ama 4-5 her zaman kullanılan bir şey değil. Arkadaşımız daha sormuştu. En iyi rotardar sizce hangi arabada diye. Şimdi en iyi hangi araba derken, şimdi benim kullandığım arabalar Scania, MAN ve Mercedes. Yani bu zamana kadar uzun sürdüğüm arabalar. Diğerlerini bilemiyorum. Yani Volvo'nunki nasıl bilmiyorum mesela. DAF'ınki nasıl bilmiyorum. Hani kullandım ama öyle hani ufak yolculuklar böyle hani İşte Almanya'da Leihwagen dediğimiz araba bozulunca işte bir günlük kullandığımız bize servis tarafından verilen tırlarla yani öyle hani mukayese edecek anlam şeyde değilim. Yani bilgiye sahip değilim. Onu ya bütün tırları süren arkadaşlarla konuşmak lazım. Bütün markalara binen işte Iveco'su, Renault'su, işte Ford'u vesaire ne varsa ya da hepsini tek tek oturup denemek lazım aslında. Ama bana göre, benim düşünceme göre ben MAN ve Scania'nınkini çok beğeniyorum. Ben özellikle MAN'ınkini çok seviyorum. MAN'ınki çok stabil, çok yani istikrarlı çalışan bir şey. Scania'nınki de çok güzel ama ben yani Rotarder konusunda yani bana tercih yapmam gerekse MAN'ı tercih ederim arkadaşlar. Yani MAN bu teknoloji üzerine bayağı bir iyi ama birçokları da birçok arkadaşımız da Volvo'nun çok iyi olduğunu söylüyorlar. Doğrudur. Benim bir şeyim yok. Volvo tecrübem yok. Mutlaka öyledir yani. Şimdi kimseye yalan çıkartmak istemem.
Nach 2 Kilometern nehmen Sie die Ausfahrt 28 A59 Richtung Bonn.
Arkadaşlar Rötarder aynı sinyal kolu gibi arabanın direksiyonunun sağ tarafında olan bir aparat. İşte Mercedes'lerde vites değiştirdiğimiz vites kolunun üzerinde. Bunu aşağıya doğru çektiğiniz anda dediğim gibi 1, 2, 3, 4 kademesi var. Bu sizi bir şekilde yavaşlatıyor. Scania'da direksiyon üzerinde alt taraftadır. Pardon düzeltiyorum. Scania'da da yan taraftadır. Direksiyonda olan aracın otomatik hız sistemi. Yani Türkçesini bilmediğim için öyle söylüyorum. Yani arabayı belli bir hıza getirmek için işte kullandığınız şey, sistem. Türkçesini bilen varsa altına yazsın.
Nach 800 Metern nehmen Sie die Ausfahrt 28 A59 Richtung Bonn, dann bleiben Sie links.
Şimdi bu abla öyle bir konuşacak ki şimdi ben buraya geçinceye kadar onun için o ablanın konuşmasının bitmesini bekliyorum. Ondan sonra devam edeceğim.
Nehmen Sie die Ausfahrt 28, dann bleiben Sie links. Nach 400 Metern bleiben Sie links. Bleiben Sie links.
Şimdi mesela tırlar 60 diyor.
Nach 1,8 Kilometern bleiben Sie links.
Hemen çekiyorum iki kademe. Hop, hemen aracı gördüğümüz olduğunuz gibi yavaşlatıyor. Hoş da bir ses geliyor.
Nach 800 Metern bleiben Sie links, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Ya bu abla da bize böyle bazen bu navigasyonlara çok gıcık oluyorum. Resmen aptal muamelesi yapıyor insanlara. Bir lafı 10 defa söylüyor.
Bleiben Sie links, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Şimdi hala bana soldan gitmemi, soldaki otobanı kullanmamı söylüyor. Yani bir kere söyle anladık yani 50 defa söylemene ne gerek var ama bazen tabii dalgınlık olabiliyor belki. Belki de iyidir bilmiyorum. Ama ben gıcık oluyorum yani arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi susar. Evet arkadaşlar. Yani rötarder bir tırcının <laughs> Allah'ım ya.
Folgen Sie A59 Richtung Bonn für 15 Kilometer.
Tamam ablacığım. Bir sus artık da konuşalım. Şimdi tırcının hayatını kurtaran gerçekten bizim için çok ciddi faydaları olan güzel bir sistem. Karlı havalarda dediğim gibi genel tercih ABS kullanmaktır. Yani freni kullanmaktır. Yani bunu motor frenine destekleyebilirsiniz. Motor freni ABS, ABS sizin daha güvenli şekilde seyahat etmenize olanak sağlayacaktır değerli kardeşlerim. Yani yağmurlu havalarda, karlı havalarda, buzlu havalarda elinizden geldiği ölçüde rötardarı kullanmamaya bakın. Yani sürüşünüzü ona göre ayarlayın, hızınızı ona göre ayarlayın. Ama dikkatli şekilde de kullanılabilir. Yani kullanılmayacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, rötarder hakkında söyleyeceklerim bunlar. Rötarder hakkında başka sorusu olan varsa, belki de biz bildiğimizin cahilizdir. Yanlış bir şey, kelime kullanmış da olabiliriz. Aramızda ustalar vardır, abiler vardır, dinliyorlardır. Kusura bakmasınlar, onlar hataları düzelsinler. Bizim bildiğimiz bu doğrudur, yanlıştır, böyle sürüyoruz yani. Onun için öyle bir iddiamız yok yani. Her şeyi biz biliyoruz, bizimki doğru diye bir şey söylemiyorum.
Dediğim gibi abone olmanıza gerek yok arkadaşlar. Beğeni falan da istemiyorum. Sorununuz olursa özelden de yazabilirsiniz. Öyle altına yazmanıza da gerek yok. Takıntıları olan bir adam değilim yani. Çünkü daha önce sayfam çalındığı için artık hiç hevesim kalmadı bu YouTube olayında. Ama bilgileri paylaşmanın faydalı olduğunu düşündüğüm için videoları çekmeye devam edeceğim. Yani sizler de seyrederseniz tabii ki memnun kalırım. Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler kardeşlerim.